söylediğim için anne babalar benden nefret edecekler ama gençlerin en büyük düşmanı anne babaları. Çünkü çok seviyorlar. Anne babalar çocuklarını o kadar seviyorlar ki hep korumak istiyorlar. Hep korumak istiyorlar. Halbuki düşmeden, kalkmadan, yaralanmadan, derelenmeden mümkün değil. Hata yapmadan mümkün değil. İflas etmeden başarılı olamazsınız. İflas edin. Korkmayın başarısız olmaktan. Bu, bu ülke sizi damgalayacak tamam, komşu. ...aa iflas ettik oldu. Hiç korkmayın. Amerika'dan bu kadar çok girişimci çıkmasının... ...Amerika'nın dünyadaki en başarılı ekosistem olmasının... ...girişimlerinden nedeni şu. Çok para var, melek ederim. değil. İflas edenlere kötü gözle bakmıyorlar. Bir kere iflas etmiş, iki kere... ...olabilir, olabilir. O girişim başarısız olmuş olabilir. Üçüncüsü, dördüncüsünde belki de başarılı olacak. Korkmayın. Başarısızlıktan yılmayın. Defalarca denemekten korkmayın.